Projemizi oluşturmaya başlayalım. İlk olarak yeni boş bir klasör oluşturalım. Klasörümüzün adı M V C ilanlar olsun. Bunu kod ile açalım. Evet, klasörümüzü açtık. Komut satırını açarak projemizi oluşturalım. E, .NET New M V C diyerek M V C projemizi oluşturuyoruz. Evet, projemizi oluşturdu. İlk olarak şablonu içeriye alalım. Şablon için burada bir tasarımımız var. Tasarımdaki C S S ve resimleri kopyalayalım. Bu C S S ve resimleri sitemizde wwwroot'a yapıştırıyoruz. C S S ve resimler gibi sabit dosyalar wwwroot'a yapıştırılır. İkinci olarak tasarımdaki indeksin kodlarını alacağız. Bu indeksi bir editörle açmamız lazım. Notepad artı artı ile açalım. İndeksin bütün kodlarını kontrol A diyerek seçiyorum ve kopyalıyorum. Sitemizde bir şablon oluşturup yapıştıracağız. Şablon Views klasöründe Shared'ın içerisinde alt çizgi layout bizim şablonumuz. Biz buna dokunmadan kendi şablon dosyamızı yapalım. Shared'a sağ tıklayarak yeni dosya ekliyorum. Kendi şablonumuz alt çizgi şablon nokta C S H T M L olsun. İndeksin kodlarını yapıştırıyorum. Evet, bu soruya yes diyoruz. Yapıştırdığımız kodlarda Bootstrap'ın C S S dosyasının internetten geldiğini görüyoruz. Bu şekilde bırakabiliriz. Ee, isterseniz yerel dosyayla da bunu değiştirebilirsiniz. Bizim yerel Bootstrap kütüphanemiz wwwroot'ta, lib klasöründe, Bootstrap klasöründe. Bunun bağlantı kodu, e, layout dosyasında var. Buradan isterseniz bu link kodunu alarak Bootstrap min C S S'yi buradaki link koduyla değiştirebilirsiniz. Biz değiştirmeyeceğiz. Bu şekilde, e, C D N yani internet adresini kullanmaya devam edelim. Bootstrap'ın, e, ikon kütüphanesi var. Yine internetten geliyor. O da kalsın. E, bu tasarım için kendi stil dosyamız var. C S S klasöründen bağlamışız. Biz C S S klasörünü wwwroot'a yapıştırmıştık. Wwwroot manasında bunun başına dalga işareti koymamız gerekiyor. Alt G R Ü ve slash yaparak bu dalga işaretini, tilde işaretini çıkartıyoruz. Bu şekilde yaptığımız zaman wwwroot'taki C S S'den, e, dosyamızı bağlamış oluyoruz. E, Navbar'a geldik. Navbar'da burada bir logomuz var. Logoya tıklandığı zaman ana sayfaya gitmesini istiyoruz. M V C projesinde ana sayfa, e, Home Controller'daki Index Action'ı tarafından gönderiliyor. Biz Home'daki indekse yönlendirirsek ana sayfayı açmış oluruz. Buradaki href'i siliyoruz.
Onun yerine A S P Controller Home A S P Action Index yazıyoruz. Bu bizi ana sayfaya gönderecek. Aynı şekilde burada bir giriş linki var. O da ana sayfaya gidecek. Aynı şekilde ona da A S P Controller Home A S P Action Index yazıyoruz. Devam ettiğim zaman burada bir resim var. Bu resim resimler klasöründen geliyor. Resimler klasörü de wwwroot'ta. Wwwroot'ta resimler burada. Yine bunun başına wwwroot manasına dalga işareti koymamız lazım. Alt G R Ü yaparak ve slash yaparak bu dalga işaretini çıkartıyoruz. Düzenlenebilir bölgemiz var. Burası diğer sayfaların yerleşeceği bölüm oluyor. Buraya render body koymamız gerekiyor. Render body bir metot, parantezleri olur. Yanına noktalı virgül konulmaz. Diğer view'lerin içeriği buraya yerleştirilecek ve bir sayfa çıkmış olacak ortaya. Devam ettiğimiz zaman en altta script dosyaları var. Bizim tasarımımızda şu anda bir tane script dosyası, Bootstrap'ın min J S dosyası var. Birkaç tane daha kod koymamız gerekiyor. Onu layout'tan alacağız. Geliyorum layout'a. Alttaki script ile ilgili kodlarımı kopyalıyorum. Kopyaladığım bu kodda Bootstrap'ın min J S dosyası var zaten. O yüzden buradakini silip üzerine yapıştıracağım. Evet. Bu şekilde script dosyalarını da ayarlamış olduk. Şimdi sitemizin bu şablon dosyasını kullanması için bir ayar daha yapmamız gerekiyor. E, Shared'in içerisinde ViewStart diye bir dosya var. Bu dosya hangi şablonun e, kullanacağını tanımlıyor. Şu anda layout'u kullanıyor. Biz bunu şablonla değiştiriyoruz. Evet, şu anda artık bu site oluşturduğumuz bu şablonu kullanacak. Ee, ilk olarak ana sayfanın içeriğini ayarlayıp bir test edelim. Ana sayfa Home'daki index tarafından gönderiliyordu. Bu indekse sağ tıklayarak Go to View yapalım. Ee, Views klasöründeki Home'daki index C S H T M L'ye gönderdi beni. Bu bizim ana sayfamız oluyor. Buna hoş geldiniz yazalım. Şuradaki paragrafı da değiştirelim. İşlemler için e, yukarıdaki menüyü kullanabilirsiniz. Evet, bu değişikliği de yaptıktan sonra artık projemizi test edebiliriz. Komut satırını açıyorum. .NET Watch Run diyerek projemi çalıştırıyorum.
Evet, şablonumuz geldi. E, resimlerimiz gözüküyor. Ana sayfaya hoş geldiniz yazmıştık. Onu da görüyoruz. Logoya ve girişe tıklandığı zaman yine bu ekrana gitmesi gerekiyor. Evet. Evet, buradaki linklerimiz de çalışıyor. Şablona aktarmış olduk. Bir sonraki videoda e, veri tabanı işlemlerini gerçekleştireceğiz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.